Mut'a nikahı aslında adına nikah denmeyen bir ilişki biçimidir. Bir kadınla bir erkeğin, yani aralarında evlenme engeli olmayan bir kadınla bir erkeğin şahitsiz, velisiz, tamamen denetimsiz olarak anlaşıp belli bir süre erkeğin ödeyeceği bir bedele karşılık beraber olmaları anlamına geliyor. Bu süre çok kısa da olabilir, birkaç hafta da olabilir. Buna nikah denmemesinin sebebi burada bir karı kocalık hukuku doğmuyor. Miras yok, nafaka yok.
Veli ve şahit şartı yok.
Tabi veli ve şahit şartı yok. Şahidin bulunması gerekmiyor.
Talak gerekmez.
Talak diye bir olay yok. Yani boşama olayı yok. Süre bittiği zaman zaten ayrılıyorlar. Çocuk olursa erkek çocuğu reddedebiliyor da. Yani orada bir takım hukuki sıkıntılar da oluyor. Dolayısıyla bu aslında nikah değil, bu zina. Ama nikah diye adlandırılıyor.